Öldürmek için mükemmel bir gün. Mario Mazzanti, Sonsuz Kitap. Soğuk bir Kasım günü İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki küçük bir kasabada Senegal kökenli küçük bir kız çocuğu okula gitmek üzere evinden çıkar. İsmi Ami'dir ve bir daha hiç geri dönmez. Babası kızının kaybolduğuna dair ihbarda bulunduğu anda durdurak bilmeyen arama çalışmaları başlar. Soruşturmayı komiser Sensi yürütmektedir. Üstünden 3 ay geçen dramatik olay çözümsüz kalır. Böylece komiser Sensi, şöhretli bir kriminolog olan eski dostu Doktor Klebs'i ziyaret etmeye karar verir. Klebs daha konuşmanın başında bu buluşmanın gerçek sebebini anlar. Ami kaybolan tek kız çocuğu değildir ve ortada çözülemeyen başka benzer vakalar da vardır. Son 3 yılda kimliği hiç belirlenememiş olan başka birçok küçük ceset bulunmuştur ve hepsi de katilin benzersiz imzasını taşımaktadır.